La ilahe illallah kelimesindeki muazzam sırrı biliyor musun? Kainattaki en değerli kelimedir. Manası da en yoğun nuru içinde barındıran bir manadır. Ve o kadar sırlı bir kelime ki la ilahe illallah, başındaki la'yı çıkardığın zaman anlam bozulmuyor. İlahe illallah. İlaheyi çıkardığın zaman illallah. Yine aynı anlam. Sadece Allah var demek. İlla'yı da çıkardığın zaman Allah kalıyor. Gene aynı manayı veriyor. En son H harfini bıraktığın zaman hüve, o demek. Allah'a ait olan zamirdir. Yani iç içe geçmiş gül goncası gibi özüne, çekirdeğine indikçe yine Allah'ı işaret ediyor. Tıpkı bütün kainatın Allah'ı işaret ettiği gibi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarınıza doğduğu zaman la ilahe illallah kelimesini ilk söz olarak söyletin diyor. Ve yine Efendimiz müjdeliyor. Diyor ki kim son kelimesi olarak son nefesinde la ilahe illallah derse o cennete gider. Bilirsin insan son nefesini verirken, canı çıkarken ölüm döşeğinde halsizdir, dudağını dahi kıpırdatamaz. Sonsuz merhamet sahibi olan Allah bu kelimenin söylenişini zorlaştırsaydı son nefesinde kimse söyleyemezdi. Ama dikkat et, la ilahe illallah derken dudağımız bile oynamaz. Son nefesinde mecali kalmamış adam için bile söylenebilecek en kolay kelimedir. La ilahe illallah.